Merhaba sevgili terazi burçları ve yükselen burcu terazi olanlar. Ben Ayşen Aldo. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sevgili dostlar, Ocak ayının nasıl geçecek diye merak ediyorsanız ben de sizin için hemen anlatmaya başlıyorum. Sevgili terazi burçları ve yükselen burcu terazi olanlar, Ocak ayı sizin sabrınızı sınamakla başladı. Kafanız karmakarışık duygular içerisinde zaman zaman kendinizi, ilişkinizi, hayatınızı sorguluyorsunuz. Zor bir süreçten geçtiniz. Özellikle sağlık konusunda devam eden bir rahatsızlığınız ya da kronik bir rahatsızlığınız varsa bunların şifalanma zamanı başlıyor. Mayıs'ın 15'ine kadar sürecek olan bu şifalanma ile kendinizi yepyeni bir yapılanmanın içinde bulacaksınız ve etrafınızdaki insanların da hayranlığını kazanacaksınız. Ancak Ocak ayı içinde retro devam etmekte. Bu sizin enerjinizi düşürmesin. Çevrenizdeki bazı insanların gerçek yüzlerini bu retro zamanında göreceksiniz. Retro zamanı evinizi taşımayın sevgili terazi burçları. Ev almayın, ev alım satım işleri yapmayın. Çünkü bu satışlardan memnun kalmazsınız. Retro daha çok sizin ev ve aile estetik konularınızı kapsıyor. Bu konularda sizi etkiliyor. Onun için estetik operasyon yapmak ya da estetik görünüşünüzde değişiklik yapmak sizin için hiç uygun olmaz. Ocak ayı birçok savaş yaptığınız konuda sizi başarıya taşıyacak. Yorulacaksınız belki, yıpranacaksınız ama başarı sizin olacak ve bu başarınız etrafınızdaki insanların takdirleriyle karşılanacak. Aile ilişkileriniz, iş arkadaşlarınızla olan ilişkilerinizi sorgulayacaksınız. Ama zaten her şeye pozitif bakan bir yapıya sahipsinizdir. Olaylar karşısında yine olumlu çözümler getireceksiniz. Piyasalardaki ekonomik kriz herkese olduğu gibi sizi de biraz etkileyecek sevgili terazi burçları. Daha çok hesap yapmaya yöneleceksiniz. Gelir giderlerinizi iyi hesaplamalısınız. Gereksiz harcamalarda bulunmayın. Bazı bekar terazi burçları sürmekte olan ilişkilerini sorgulayacaklar ya da evli olanlar evliliklerindeki hataları, eksiklikleri göz önüne çıkacak. Ocak ayı içerisinde retronun etkisiyle de ilişkilerde gelgit olayı yaşayabilirsiniz. Lütfen sabırlı olunuz. Eski bir sevgiliden herhangi bir yerden karşılaşma ya da ondan bir haber almak gibi bir durum da ortaya çıkabilir. Kesinlikle böyle bir şey sizi sevindirmesin. Çünkü retro ile gelen retro ile gider. Ocak ayı içerisinde çocuklarınızla ilişkiniz ve kariyerinizle ilgili olan konularda hep gündeminizde olacak. Sevgili terazi burçları, Ocak ayının 23'ünden sonra taşlar yerine oturuyor.
18 Ocak'ta bir dolunay var. Bu sizin kariyer konusunda, iş hayatınızda sizi aydınlatacak. Ancak retro döneminde olduğu için 5 Şubat'a kadar bunun verimini pek alamazsınız. 5 Şubat'tan sonra ise kendinizi iş hayatınızda, çevrenizde, sosyal yaşantınızda, aile yaşantınızda bir ferahlama hissedeceksiniz. Ocak ayı içerisinde yatırımlarınıza dikkat edin. Kar edeyim derken zarar edebilirsiniz. Çünkü retro devam ediyor. Bu konularda dikkatli olmalısınız. Merkür Retrosu'nda elektronik eşyalarınızda arıza olabilir. Ama retro zamanı sakın yenisini almayın. Çünkü alınan da ya arızalı çıkacaktır ya defolu çıkacaktır. Sizi tekrar üzer. Retronun geçmesini bekleyin sevgili terazi burçları. Ocak ayı sizin için önemli bir ay. En çok da sabır konusunda sınanacaksınız ama retro bittikten sonra sabrınızın mükafatını da alacaksınız. Sevgili terazi burçları ve yükselen terazi burcu olanlar, sizler için Ocak ayı için söyleyeceklerim bunlar. Bir sonraki videoda ben yine sizlerle olmak isterim. Siz de benimle olmak isterseniz bildirim zilini açınız ve kanalıma abone olunuz. Görüşünceye kadar da sağlıkla kalın, mutlu kalın efendim.